Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Yine bir videoyla beraberiz. Bugünün videosu Azizenin sırrı yapacağız. Bakalım geçen haftalarda vermişti ilişkiyle ilgili sırrı. Bakalım bu sefer verecek mi? Beraber göreceğiz. Evet, benden özel tarot danışmanlığı ya da katina danışmanlığı isterseniz aşağıda açıklama kısmında hem Instagram hem de WhatsApp iletişim hattımız mevcut arkadaşlar. Oradan randevu oluşturabilir, gerekli bilgileri alabilirsiniz. Ya o gün içerisinde ya da hemen ertesi gün zaten randevularınız oluşturulmaktadır. Peki ne yapıyoruz biz bu açılımlarda? Aklınızdaki kişiyle ilgili duygu, düşünce, olası adım, olası gelecek şeklinde öngörülerde ve tahminlerde bulunuyoruz. Her zaman söylüyorum, geleceği kimse bilemez Yaradan'dan başka. Biz sadece kart yorumları ve öngörülerimize göre tahminde bulunuyoruz. İyi olanları her zaman söylüyorum alın, kötü olanları da evrene geri iade edin arkadaşlar diyorum. Hadi bakalım günün mesajı diyelim. Anın günün mesajı olumlama mı gelecek yoksa manevi mesaj mı? Olumlama geldi. Hadi bakalım neler duyacağız. Der ki her duam duyuluyor ve cevaplanacak. Kalbime koyduğum hayallerim tüm zamanlara doğru gerçek olmak için yola çıktı bile. İnandıklarım gerçek olur. Ben almaya ve mucizelere yaşamaya açığım. Cesurum ve yapabilirim. Derinden hissederek tüm enerjileri kendi adıma harekete geçiriyorum. İnanıp Allah'a inanıyorum. Tevekkül içindeyim. İlahi olanla bağım güçlü dedi. Çok güzel. Çok güzel. Aldık, kabul ettik diyelim, değil mi? Hadi bakalım o zaman Azize açılımını şöyle bir yapalım. Bize neler söyleyecek Azize açılımımız? Beraber görelim. Azizenin sırrı açılımı verecek mi sırrı ilişkinizle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet. Şimdi bakalım sırrı verecek mi? Şu çok gelmek istedi vallahi. Şu da sır olsun. Evet. Şunu alalım. Bakalım. Buraları isterseniz sardırabilirsiniz. İsterseniz bekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Evet. Böyle ve böyle. Şunu da alacağım. 3 deste. Bakalım bize neler gösterecek kartlarımız. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle.
Hadi bakalım, ben hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım mı? Hadi başlayalım bakalım. Azizenin sırrına başlıyoruz. Evet, andaki enerjiye baktığımda arkadaşlar aklınızdaki kişiler böyle kendi hayatlarında bir dengeye gelmek istediği bir duygu durum içerisinde gözüküyor. Niye? Çünkü bakın burada çok net bazı haksızlıklar var. Yani ve diyor ki evet ben geçmişte ciddi anlamda böyle adaletsiz davrandığı, adil olmadığı, haksız davrandığı veya belki de haksız yere gerçekten hani sorunlar yaşattı size. Burada diyor ki ilahi adalet, yani ilahi adaletin tecellisini yaşıyor ya da yaşayacak olabilir aklınızdaki kişiler. Ve diyor ki evet biraz hani bakın burada zaten size böyle bir davetle gelmek isteyen, size bir teklifle gelmek isteyen bir kişiyi görüyorum. Çünkü bu kişi ve siz aslında ilahi güçler tarafından da destekleniyorsunuz. Yani o da siz de korunan bir kişisiniz. Ve istediği bir durum var onun hayatında. Bakın aklınızdaki kişilerin böyle devletle ilgili, adaletle, hukukla ilgili bir süreci varsa bu başarılı bir şekilde sonuçlanacak gözüküyor. Eğer yoksa size karşı yapmış olduğu bir haksızlık sonrası size bir adım atma isteği var. Ve biraz daha çaba göstermek, biraz daha hani başarılı olmak isteyeceği bir adım burada sergilemek istediği. Çünkü dedim ya size bir haksızlığı var bu kişinin. Bu haksızlıktan kaynaklı da size bir telafi, size bir özür veya size ciddi adımlarla belki de gelmek istediği çok net duygu ve düşünceler içerisinde gözüküyorsunuz burada. Genel anlamda böyle çok kötü değil. Daha böyle kendi hayatında dengeye gelmek isteyen, daha dengeli hareket etmek isteyen bir kişiyi görüyor muyuz? Evet, görüyoruz. Geçen haftalarda daha sanki bir depresifti değil mi? Azizenin sırrında. Şimdi biraz daha iyi, biraz daha dengeli olacak gözüküyor arkadaşlar. Çünkü diyor ki ne istediğimi biliyorum. Evet, haksızlıklar olmuş olabilir, adaletsizlikler olmuş olabilir. Ama hani bunu da telafi etmek istiyorum dediği bir durum var. Dediğim gibi eğer bir yasal hukuk süreçleri yaşıyorsa aklınızdaki kişiler, onun da zamanı gelmiş ve açıkçası hani onun lehine güzel sonuçlanacak bir adım gözüküyor mu burada? Kesinlikle gözüküyor diyor. Gündeminde bazılarının hukuksal süreçler var. Bazılarının ise hani kendi yapmış olduğu hataları telafi etme isteği var gözüküyor. Sizinle ilgili düşüncesine baktığımdaysa da arkadaşlar aslında sizinle iletişimde kalmak istiyor. Bir defa ondan bir haber alabilirsiniz. Ve kupa ikilisiyle gelmesi de zaten bize diyor ki evet onunla yeniden bir konuşmak istiyorum, barışmak istiyorum, görüşmek istiyorum. Ya da devam eden bir ilişkiniz varsa Böyle olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden artık kendisini de sıyırarak, sizi de oradan kurtararak istediğiniz şeye ulaşmak adına bir anlaşma, bir haber ya da bir iletişimle birlikte yani iyi olmak istiyor açıkçası. Yani burada gündeminde sizinle ilgili bakın çok net yazıyor zaten. Evet, onunla konuşmak, iletişim hoşuma gidiyor ya da konuşmak istiyorum. Hatta böyle iletişim kurmak istediğimde bu durum var. Onunla anlaşmak istiyorum. Her konu neyse artık arkadaşlar, olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden artık uzaklaşarak, bakın kendi hayatında da denge istiyor demiştik ya, bakın hem gündemi hem de sizin olan düşüncesinde bir defa bu kişi sizinle bir konuşma ya da bir iletişim yapabilir. Ya da iletişim içindeyseniz aranızdaki problemleri çözme odaklı artık bunu net bir karar verelim, çözelim. Ne sen korku dolu düşünceler ya da olumsuz düşünceler yaşa, ne de ben bu duruma düşeyim, anlaşalım dediği ciddi anlamda bir konuşma, bir görüşme durumu olabilir mi? Evet, olabilir. Yani hem gündemi hem de size karşı düşüncesinde olumsuz bir düşünce yok. Eğer olumsuz bir süreç yaşadıysanız da hani oldu, yaşandı, bitti, olmuyor, tamam diyerek ya da hani devam edelim, tamam diyerek burada çok net ve keskin kararlarla bir yola devam ya da artık yolda bu buraya kadarmış deyip kendi hayatlarınıza bir çekilme durumu çok net gözüküyor burada. Yani burada çok net çıkıyor. Bazılarınızda dediğim gibi hani böyle miras olayı olabilir, adaletli hukukla ilgili bir şeyleri olabilir. Bunlar ortaya çıkıyor olabilir. Ay çok affedersiniz. Ve bununla ilgili de güzel sonuçlar elde edecekler. Yani evet, istedikleri şey olacak gözüküyor. Yani gündemleri dediğim gibi kötü değil. Sizinle ilgili de kötü düşünmüyorlar. Kendisiyle de ilgili kötü düşünmüyor. Çünkü bir dengeye gelmeliyim modunda artık, yani uğraşamam moduna girmişler aklınızdaki kişiler. Artık daha bir dengeli, daha bir düzgün, daha bir ne istediğini bilen, daha belki de evet anlaşmalı bir süreç içerisinde sizinle iletişime girecek gözüküyor. Evet. Peki artan durum neymiş? Artan durumsa manevi yönün güçleşmesi arkadaşlar. Bakın ilişkinizde bir zorluk varsa, bir engel varsa artık bu zorluk ve engel kalkıyor. Niye? Bakın ikinci ilahi adalet kartı. Yani bakın burada bir ilahi adalet gerçekleşiyor. Gerek aklınızdaki kişi gerek sizin hayatınızda bir ilahi adalet gerçekleşiyor ve ciddi anlamda da artık sıkıntılar sona ererek, zorlukları aşarak biraz daha manevi yönünde güçlenmesiyle birlikte aklınızdaki kişinin hem size karşı hem kendi hayatına karşı ve kendisine karşı sevgisi ya da gücü artıyor arkadaşlar. Ama bakın burada herhangi kötü bir düşünce yok ya da kötü bir davranış yok. Artık burada ne artan düşünce dediğimde ise de evet kendisine olan şefkati, gücü ve sevecenliği artarak size daha iyi, daha ılımlı davranacağı, daha haklı ve böyle adaletli davranacağı, hatta gerçekten aranızdaki zorlukları aşarak, sıkıntıları sona erdirerek Bu ilişkiyi dediğim gibi devam ettirme durumu olabilir bazıları için, bazıları içinse hani net bir kararla bitirme durumu olabilir. Yani artan durum, yine söylüyorum, kararlılık. Bakın kararlılığı artıyor. Hem gündemde hem sizinle ilgili düşüncesinde hem de artan durumda bir kararlılık durumu var ve bu kararlılıkta evet ilişkideki zorlukları ya da ilişkide kötü gidiyorsa dediğim gibi ya bitiş ya devam diyerek dengeli bir şekilde ilerletmek ya da bitirmek gözüküyor. Burada bir tartışma, burada bir kötü durum görmüyorum. Ama tabii biraz olumsuz ya da korku dolu düşünceler olabilir. Ama bunlara da çok izin vermeyecek gibi gözüküyor. Çünkü burada artık diyor ki yani ilahi adalet var diyerek hani böyle bir maneviyata girerek bir adım atabilir mi? Evet, adım atabilir. Yükselen durum ilişkinizde dediğim gibi kararlılık, engel varsa engeli kaldırma, eğer hani bir karar verilmesi gerekiyorsa bu kararın dengeli olarak, adaletli olarak, haklı olarak burada sürdürülmesi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Peki azalan durum ne dediğimde ise de agresiflik azalıyor. Yani çok net ya, çok net. Evet, burada bakın bir ayrılık var. Çok net vazgeçmek, ayrılık, kin, öfke ve sinirlilik. Bu azalıyor arkadaşlar. Artık tamamen aklınızdaki kişiler size karşı öfkesini, kinini kusmuş olabilir. Kızgınlığın öfkesini kusmuş olabilir açıkçası. Bunun sebebi ne bileyim güvensizlik olabilir. Güvenin sarsılması olabilir. Güven konusunda hüsrana uğramış ya da uğratmış olabilir. Ama ne olursa olsun burada azalan durum artık böyle bakın sırtını dönmüş gidiyor. Yani dediğim gibi size karşı öfkesi, kini, nefreti varsa artık bunu geri plana atmış, bir vazgeçişe geçmiş gözüküyor. Sinir öfkesi varsa onu biraz daha geri plana atmış gözüküyor. Niye? Bakın aklınızdaki kişiler de dönüşüyor arkadaşlar. Yani gerçekten dönüşüyor. Ve <coughs> şimdi biraz daha açıkçası böyle kendine de güven konusu gerçekleşecek gözüküyor burada. Evet, azalan durum kini, öfkesi, siniri, belki ciddi anlamda hakaretler ediliyordur. Belki ciddi anlamda tartışmalar yaşıyorsunuzdur. Artık bunların çok net bakın bu kartla biteceğini gösteriyor kartlarımız. Çünkü niye? Yani dediğim gibi ya yepyeni bir döneme geçiyor. Burada bu 4 bölüme baktığımda aklınızdaki kişiler yepyeni bir dönem, yepyeni bir hayat, yepyeni bir ilişki ya da halihazırda devam eden bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi ciddi anlamda daha dengeli, Bir sürece geçirme isteği. Fakat bunu yaparken de eskisi gibi değil de biraz daha anlayışlı, biraz daha sakin, biraz daha hani iletişimi kuvvetli yaparak saygılı bir şekilde içerisinde böyle devam ettirme durumları olabilir. Ama bazıları içinse çok net siz de gördünüz. Beraber kardık kartlarımızı. Bir vazgeçiş var. Öfke, kin, tartışmalar artık ya yoruldum diyerek, ya tamam hadi diyerek artık hani sen yoluna ben yoluma diyen bir tarafta var gözüküyor. İki senaryo çok net çıkıyor arkadaşlar burada. Ama şunu çok net söyleyebilirim ki bakın her farklı destede de iki tanesinde de çıktı. İlahi adalete güvenin. Burada ilahi bir adalet zaten devrede ilişkinizde. Ne oluyorsa ilahi sistem tarafından oluyor gözüküyor burada. Azalan durum kini, öfkesi, siniri, kıskançlığı, karamsarlığı, belirsizlikleri gözüküyor. Artan durumsa bir o kadar kararlılığı, dengeye gelme isteği, iletişim isteği, böyle gerçekten adil olma isteği, haklı olma isteği, geçmişi biraz daha artık geride bıraktım, ben önüme bakıyorum diyen bir kişiyi görüyor muyuz? Kesinlikle görüyoruz. Bilinçaltına bakalım mı? Bilinçaltı mutsuz. Yani bir mutsuzluğu var. Onu söyleyebilirim. Bakın yolculuk var. Yani <laughs> evet, bir seyahat, bir düzen değişikliği. Gerçekten şu an bulunduğu yerde çok olmak istemiyor aklınızdaki kişiler. Mutsuz. Bakın burada çok güzel çıktı. Yeni bir iş ya da aşk kapısı. Sonucu belli olmayan yeni bir yol macerası. Aslında psikolojisine baktığımızda evet çok da mutlu olmadığını görüyoruz. Yeni yerler, yeni bir yere gitme, bir ev değişimi, bir düzen değişimi ya da başka bir yerde olma isteği. Bu gerçekleşecek gibi gözüküyor. Çünkü burada bir yol gözüküyor zaten. Bu mutsuzluğu giderecek bir böyle kendini salma, kendini atma gibi durumlar olabilir mi? Evet olabilir. Bazıları bir iş değişikliği yapacak olabilir. Bazıları bir ev değişikliği yapacak olabilir. Bazıları da kendini dönüştürüp değiştirecek olabilir mi? Evet olabilir arkadaşlar ve bu kendine yolculuk da olabilir. Kendi içine doğru yolculuk da olabilir. Ve bu yolculukta da artık neyi çok net görüp hissettiğini ve bildiğini ne <coughs> kadar üzülseler de aslında artık bu yolu evet yeni bir sürece taşıması gerektiğini söylüyorlar. Evet, dolunayla çıkmış zaten. Dolunay gel git yaratır denizlerde, biliyorsunuz değil mi? İnsan duygularında da öyle. Etkilenenlerden bahsediyorum. Ben çok etkilenmiyorum. Çok seviyorum dolunayları. Etkilenenler ciddi anlamda duygusal gelgitler Yaşıyor mu? Evet, yaşıyor gözüküyor burada. Ve evet, dediğim gibi bilinçaltında bir dönüşüm, bir değişim, bu her türlü olabilir. İsteği o. Ama burada da dedim ya, ben burada çok kötü bir açılım görmüyorum ya. Burada dediğim gibi ilk başta da verdiği gibi burada daha dengeli, daha adaletli ve biraz daha sanki ilahi sistemin de eli değiyor gibi gözüküyor burada arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişiler dediğim gibi burada iki senaryo söyledim zaten. Ama bilinçaltılarında da şöyle bir durum var. Biraz gezmem lazım. Yani biraz gitmem lazım. Biraz kafamı dinlemem lazım dediği bir duygu, bir düşünce içerisinde gözüküyorlar açıkçası. Evet. Evet. Yani evet, bir durumu bitiriyorlar. Arkadaşlar bazıları evet beraberliği çok net bitiriyor. Bazıları ise de beraberliğe engel olacak bir durum belki de bitiriyor olabilir. Çünkü bakın burada çok net engellerin kalkması. Bakın yine çıktı. İlahi güçler tarafından korunmak çıktı. Şurada da çıkmıştı. Bir yerde de vardı. Evet, burada yani ilahi güçler tarafından korunuyorsun. Yani o da siz de maneviyatı güçlü bir kişilersiniz demek ki arkadaşlar. Olması gerekenler oluyor dedi. Ve evet artık hani birbirinize belki kötü sözler söylediniz. Belki birbirinize ayrıldınız. Belki devam eden bir ilişki varsa hani maddi manevi kayıplar yaşama korkusu olabilir açıkçası. Ama bu dönüşüyor bakın. Yani bitiyor. Bu korku, bu kayıplık hissi ya da ne bileyim bu kötü enerji bitiyor artık ve yepyeni bir dönüşüm, yepyeni bir oluşum. Şuraya ben bir kart almak istiyorum. Bakalım neymiş bu dönüşüm? Neymiş bu dönüşüm? Evet, kendiniz odaklı olacaksınız arkadaşlar. Net ve keskin. Tamamen kendiniz odaklı olacaksınız. Biraz daha kendi öz bakımınıza dikkat edeceksiniz. Biraz daha kendinizi güçlendireceksiniz. Biraz daha belki de buradaki yolculuk aktif olacaksınız. Kendinizi böyle güvende hissedeceksiniz. Yani kendiniz odaklı olacaksınız artık. Yani tamamen kendinize zaman ayıracağınız, kendinizle ilgileneceğiniz bir zaman olacak gözüküyor. Bu aklınızdaki kişi için de geçerli gözüküyor. İletişim zaten olacak. İletişiminiz var. Size karşı duyguları var mı dediğimde ise de evet, size karşı hala ister ayrı olun, ister ayrılın ya da isterseniz beraber olun. Bu kişinin size karşı hala duyguları var. Ha deyince bitmez zaten duygular arkadaşlar. Ama burada net ve keskin bir şey var ki evet, iletişimlerinin artacağı bir dönem olabilir. Bazıları müthiş bir dönüşüm geçirebilir. Bazıları ise dediğim gibi tamamen hani aşk meşk değil de biraz daha kendini kendi odaklı yapacağı, kendini güçlendireceği bir sürece girecek gösteriyor burada.
Yani dediğim gibi bazıları bitiriyor, bazıları da dengeye gelmek isteyeceğini çok net gösteriyor bize kartlar. Aklınızdaki kişiler dediğim gibi seyahate çıkabilir. Bir değişim olabilir. Ev değişimi, iş değişimi ya da görüntü değişimi. İlla hani bir objeyle değişimi, görüntüsünü bile değiştirebilir. Ama bu değişim ona iyi gelecek gözüküyor. Onu da söyleyeyim. Bazı kişiler evet bir iş teklifi alabilir arkadaşlar. Bazıları güzel bir iş teklifi alabilir ve bununla da kendini toparlayabilir mi? Evet, toparlayabilir diyor bize. Bakalım sonuç. Ve sonuç kartı evet dönüşüm, dönüşüm, yeni bir yöne hareket etme zamanı, düşüncelerini, hayallerini gözden geçir diyor. Evet, olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma ve değişim, bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönem başlangıcı dedi. Yani sonuç olarak arkadaşlar burada yeniden bir oluşum var. Bazıları dediğim gibi sizi adım atabilir. Ayrıysanız yine söylüyorum, bu kişiyle ayrı ya da küsseniz bir barışma çok net olacak. Ve bu barışmanın akabinde de ciddi anlamda güzel bir döneme girebilirsiniz. Bazılarınızsa evet bir ayrılık durumu olacak. Fakat bu ayrılık durumu her iki tarafında dönüşümüne vesile olacak. Ve şunu söyleyebilirim ki daha güzel bir duruma da evrilebilir mi? Evet, evrilebilir gözüküyor. Her iki tarafta hayalleri peşinden koşacak dedi. Özlem var mı? Var. Yani özlemler burada var gösteriyor bize kartlarda. Evet. Yani özetleyecek olursak bugün zaten dediğim gibi iki senaryo çıktı. Bir taraf evet bir ayrılık durumuna girmiş ve gerçekleşecek gözüküyor zaten. Ama hani düşündüğünüz gibi de kötü olmayacak. Her iki taraf için de burada ne dedi sonuç? İyi ve güzel olacak dedi. Bazıları ise ayrıysanız arkadaşlar ya da küsseniz bu ayrılığı bitirecek bir adım olacak dedi. Ve bu adımla birlikte de bu ilişkiyi yeniden canlandıracaksınız gözüküyor. Ama bu sefer daha dengeli, daha iletişim odaklı. Ama şunu da söyleyeyim ki yani böyle deli gibi bir aşk ya da deli gibi bir sevgi görmüyorum. Bunu da söyleyeyim. Gerçekten görmüyorum. Ama hani yani var mı? Var. Ama öyle çok ağım şahım bir sevgi ya da aşk görmedim. Onu da söyleyebilirim. İletişim olacak mı derseniz, evet iletişim olacak. Engel kalkacak mı Alev derseniz, engel de kalkacak gözüküyor. Çünkü dedim ya her iki de farklı deste kullandık. Burada da zaten ilahi adalet çıktıysa bilin ki sistem devrede ve olması gerekenleri yaşatıyor gözüküyor sizlere. Evet. Peki sonuç buydu. Azize sırrını verecek mi? Hadi bir bakalım.
Ve vermedi. Hayır, vermedi. Ama burada açıkçası şunu söyleyebilirim ki bir ilerleme durumu olur mu? Bence olur gözüküyor. Ama şöyle de bir şey söyleyebilirim. Yani uzun süre sürecek olan bir ilişkiye adım atılabilir. Bazıları yavaş ama istikrarlı bir şekilde devam edecek oluyor olabilir. Yani bazılarının ise tamamen iş hayatı olacak arkadaşlar ya. Ben onu hissettim. Tamamen iş ve kariyer odaklı olacaksınız gözüküyor bazıları içinse. Yani evet. Ama sırrımızı verdi mi? Sırrımızı vermedi maalesef Azizemiz. Evet, ama burada ya dediğim gibi ya tamam ya devam durumu daha net çıktı. Hani tamam mı devam mı durumu var gözüküyor burada. Evet. Peki ne soralım? Bir şey soralım mı? Ne söylemek istermiş soralım mı? Hadi bakalım. Şununla başlamak istiyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler size ne söylemek istermiş bir bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler size ne söylemek istermiş? Duygularımdan tam olarak emin değilim. O yüzden sana karşı net olamıyorum. Üzgünüm diyenler varmış. Bakalım. Kararlılık. Bakın biraz önce söylemiştim. Gördünüz mü kararlılık? Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım senden asla vazgeçmeyeceğim demek istermiş. Devam edelim. Ne zormuş asla olmayacak bir ilişkiyi hayal etmek, uzaktan izleyip hiçbir şey yokmuş gibi davranmak, sadece rüyalarda yaşamak, seni hayalinle buluşmak dedi. Yani her biri bir farklı ilişkiyi temsil edebilir arkadaşlar. Mutluluk geldi. Hayatımda olduğun için öyle şanslı hissediyorum ki kendimi. Allah'ım hep böyle mükemmel bir insanı hak edecek nasıl bir iyilik yaptım diye soruyorum. İyi ki varsın bir tanem dedi. Evet, bu destede bu kadar alalım. Bir de konuşturma kartlarımızdan alalım. 4 tane. Bakalım o bize ne diyecek. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler size ne söylemek istermiş? Haklı olduğunu biliyorum ama kendi sonuçlarıma gelmem gerekiyor. Lütfen anlamaya çalış. Benim için ne kadar harika olduğunun farkında mısın? Keşke şu anda birlikte olsaydık. Üzgünüm, senin tarafından yapamadım. Affetmek ve unutmak mümkün mü? Demek istermiş. Bu kabus yakında sona erecek demek istermiş. Hadi bakalım o zaman. Benden bu kadar. Umarım sizin için ne iyi ve ne güzel olacaksa o olsun arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Kanalıma destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür butonundan maddi bir destekte bulunabilir, abone olabilir, yorum bırakabilir, beğeni bırakabilir ve Instagram kanalımızı da takip edebilirsiniz. Sizin için dediğim gibi ne iyi olacaksa o olsun inşallah. Sizi çok seviyorum. Sevildiğimi biliyorum. Görüşmek üzere.